Evet, yine bir Minecraft videosu ve yine bir zorlayıcı video. Zorlayıcı seri daha doğrusu. Hiç vakit kaybetmeden başlayayım dedim böyle. Apar topar böyle damla gibi. Karda başladık bir de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hardcore oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi yeni seriye başlıyoruz. Yine modsuz, yine hardcore, yine ben, yine neyse. Ee, siz bir like'larınızı atın, abone olun, başlayalım, geçelim videomuza. Ben birazcık şöyle odun toplayayım hemen. Oradaki koyunları öldürmek istiyorum. Ee, siyah oldukları için değil de hemen bir taş tahta kazmamızı yapalım her zamanki gibi. Oğlum bu sefer çok riskli oynamak istemiyorum. Yani riskli oynayınca biliyorsunuz kaybediyoruz her zaman. Ee, yani full büyüleneceğim. İşte demir set, e, elmas set falan çekeceğim daha doğrusu. Ondan sonra hazır olduktan sonra, tam hazır olduğumdan sonra gideceğim işte şeye. Nedir'a? Oradan da zaten end'e gidebiliriz diye düşünüyorum. Çok dikkatli oynamam lazım seri bitmesin diye. Tamam, peki iki tane. Bir tane daha lazım koyun. Ondan sonra rahat yani gezebiliriz, gezip tozabiliriz. O zaman koyun bulana kadar biz birazcık daha odun kasalım. Öyle etrafı da gezelim abi, hiç buzlukta şey yapmak istemiyorum. Yaşamak istemiyorum. Keşif yaparsak deri artı iple torba da yapabiliyoruz. Bildiğiniz gibi. Hemen duman fırını yapacağım. Bir drift atalım ya. Dur hatta şuradan. Evet. Ohoho, güzel drift. Hemen envanter düzenlenmesi yapalım şöyle. Odunu şuraya koy. Şöyle yap. Şunu şöyle, şunu şöyle. Meşaleler ve deri şuraya. Sakince gezelim ya. Bak orada demir var mesela, bir tane gördüm orada. Bayağı bir et çıktı lan bu orada, on tane. Domuz haram. Domuz tabi yemeyeceğiz. Ulan insan girmek istiyor ya. Şurada iki tane demir var ya. Sırf onlar için girerim. iki saat oynarım madende bu arada. Hiç risk almayacağım falan da yok abi. Gir. Bu sefer çok riskli oynamak istemiyorum. Hop abi. O okçu sıkıntı.
Tamam. Risk almayacağım demeden önce hatta aşağıya doğru ineyim direkt ya. Risk al, harbiden risk almayacağım dedim ve risk alıyorum şu an. Ses falan gelmiyor. Güzel. Hemen şunu kır. Hala ses gelmiyor. Eğer önümüze creeper falan çıkarsa yine kalkanla korunmak mantıklı olur. Yani mantıklı. Ama aşağıya şöyle kazmaya devam edeyim o zaman. Su akıyor bu arada, maden var kesin. Abi galiba ses buradan geliyor diyecektim, evet. Creeper var orada, hemen bunu patlatalım mesela, size şöyle göstereyim. Evet, böyle olduğunda hiç sıfır hasar alınıyor. Yani bilmeyenler için. Kalkanı tuttuğunuzda creeper tarafının, eğer creeper patlarsa yanınızda sıfır hasar veriliyor size. Yani hasar verilmiyor daha doğrusu. Sanki ders anlatıyorum. Evet. Ee, şey. Arkadan da ses geliyor sandım lan. Yaklaş lan bana. İki tane iskelet var galiba. Oha. Evet, risk almayacağız arkadaşlar. Hani risk almak yoktu. Ulan adam balkaba kafasında balkabağıyla gelmiş ya. Oğlum iki dakikaya ne ara bu kadar şey oldu ya. Mob doğdu, hatta bir de creeper.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim.
Gel bakayım buraya ananın.
Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin?
Küçük bir savaş içine girmiş bulunmaktayız. Yani küçücük. Minnacık, minnoş.
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende gili kevlar metre, sende sade bir katron.
Hop.
Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir.
Ama küçücük yani, yani. Çok büyütülecek bir savaş değil yani.
Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir.
Savaş bu.
Madende birazcık takıldıktan sonra yukarı çıkmaya karar verdim. İşte birazcık demir falan topladım gördüğünüz gibi. Ee, yani buralar çok da eğlenceli değil, sıkıcı olduğu için buraları geçelim bence. O zaman geçelim yukarı çıktığım yere.
Ee, evet.
Oğlum ben şimdi anladım lan. Ulan ben de diyorum bunların kafasında niye şey var ya, bal kabağı var. Cadılar Bayramı olduğu için e, büyük ihtimalle Minecraft böyle bir özellik getirmiş işte. Çoğunda bal kabağı kafası var. Ben diyorum niye bunlarda bal kabağı kafası var acaba ya bu kadar çok. Gün bir bitti mi acaba? Bitmiş evet. Sabah olmuş yani. Gece de olmuş, sabah da olmuş. Biz aşağıdayken. Bu kadar çok getirdik mi ya zaman? Şuradakileri yakıt olarak kullanmak çok mantıklıydı ya. Keşke aşağı inmeden önce alsaydık. Güzel, koyun da bulduk ama bize... Okey, siyah var. Siyahı öldürelim. Tamam, bize bu kadar yeter. Şöyle bir açık alan bulursak çok iyi olur. Güzel, açık alan da bulduk abi. Burası bizim artık kurulacağımız yer demektir. İlk bulduğumuz açık alan. Ya da bir köy bulalım. Köyün yanına yerleşelim, daha mantıklısı. Bu build için bize ladin ağacı gerekli olacak. Ben ladinden ev yapacağım çünkü. Bakın mesela hiç etrafta köy yok. Eğer az önceki yerde kurulsaydık şu an çok büyük eziyet çekecektik. O yüzden köyün yakınlarını yapmayı düşünüyorum. Bir tane köy bulursam tabii ki de. İlk gecemizi uyuduk. İlk gecemiz dediğim ikinci gece bu arada. Değil mi? Nerede yazıyordu lan? Tamam gördüm. Aynen ikinci gece. Güzel gömülü hazine haritası. Ee, gereksizleri atalım şuraya. Ladin kit var. Meşe ağacı var. Koyu meşe tahtası var. Aa bulduk. Tamam. Nerede abi? Kumları da at artık. Kum taşını da at. Demirler. Altınlar. Bakın ben şimdi... Aa dur. Çıkıyor lan. Orası mı? Yakınmış da bir teknik gösterecektim ben size. Neyse kaldı artık teknik. Ee, o zaman bulma tekniğini göstereyim ben size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde bir tane harita var ve çarpıda tam şurayı gösteriyor. Hemen şu suyu kapatayım. Bir shorts videosu daha çıksın. Ee, burada yedi on beş on dört yazılan yer var ya. Ee, orayı dokuz sıfır dokuz olarak göster, yani şey yapmanız lazım. Bakın şimdi artıyor. dokuz şöyle aşağı iniyor görmüş olduğunuz gibi üçüncü rakamda. Şu an dokuz on bir dokuz, yani tam altımızda şu an şey.
Sandık. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Yani ortadaki rakam fark etmez. Yanlar dokuz olsun yeter. Yani bu koordinatların altındaki şeyde. Ee, şurada. Bu kadar basit yani. Bunu da atabilirsiniz yani. Burada da görmüş olduğunuz gibi hemen bulduk.
Kırıntıların arasında kaldım adı.
sekizdeydik. sekizdeydik değil mi? Dur dur. Önce evcilleştirelim ondan sonra. Ama hangisi? Bu üç kalp. Bu kalbi yok. Bunun da kalbi yok. Bunun da kalbi yok. Zaten istemiyorum oğlum, bir sus. Sana baktık zaten. üç kalp. Kalbi yok. Bir kalp. Gereksiz. A dört kalp. Vallahi dört kalp. Ben bunu evcilleştiririm. Tamam dur. Şimdi. Eğer tak. Crafting table al. Yürü. İlk evcil hayvanımız diyecektim de burası. Neyse. İlk evcil hayvanımız. Güzel. Umarım yakınlarda köy buluruz. Yoksa öldürmek zorunda kalacağım. Ya da ver lan. Gel lan, seni götüreceğim abi. Yani başlangıcın yakınlarında ve buzlukta olması, buzlukta olması sadece birazcık sıkıntı oldu. Başka hiçbir şey sıkıntı değil yoksa. Hadi bakalım sen bir gel bakayım buraya aslanım. Ne diyorsun sen? Geçemezsin. Ge- geçemezsin. Tamam. Zaten yolunu kapatmışız, yetemez. Tamam, burası artık senin dükkanın oldu. Dükkanına iyi bak, tamam mı? Küçük adam. Hmm, diyor. Tamam bakarım diyor. Öyle mi diyormuşum ben diyor. Ah, çese dediğim buydu arkadaşlar. Bulduğumuza sevindim bu arada. Tamam, buraya yakın bir yere yapalım mı? Nereye yapalım lan buraya yakın? Düzlük yer değil ki oğlum burası. Yer var mı acaba bunun çıkabileceği? Ne olur ne olmaz.
Allah'tan ağaç var lan bu arada. otuz beş tane demir külçesi oldu. Kütüphanecin, küt, kütüphanecinizin, küt, küt, kütüphaneci misin?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Galiba kütüphane, yok haritacı. Kitapçı nerede lan? Kitapçıyı öldürmek zorundayım. Oo aga. Bileme taşı var. Ee, bir sonraki videoda ne yapacağız? Bir sonraki videoda büyük ihtimalle ev yapacağız. Uzatmak istiyorum çünkü birazcık. Bileme taşı da buradaymış zaten. Ben hemen bunun yatağında uyuyayım. Uyuma lan. Kalk ben uyuyacağım. Sen hatta şurada uyu, ben burada uyuyacağım. Çekil lan, burası benim yerim. Sen de yanımda uyu. Uyu. Tamam uyan. Hadi git şimdi işinin başına, yürü. Yürü. Minik bir evin karşısında. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yepyeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.